Herkese selamlar. Bugün bir ex partner açılımı yapalım istiyorum. Şöyle kısa, mini bir açılım olsun istiyorum. Ex partnerin size karşı duyguları var mı? Düşünceler nasıl? Buna bir bakalım istiyorum. Hadi başlayalım. Peki, ex partnerin size karşı düşünce ve duyguları nasıl? Peki, güzel. Yani aslında bir karşılıklı görüşme, buluşma, bunları istediğini söyleyebilirim. Sizinle işte sohbet etme, muhabbet etme, işte bir sohbeti ilerletme ya da işte karşılıklı konuşmalar gibi durumları e, özlüyor olabilir. E, bunları kafada tekrar atıyorum işte karşılıklı konuşmalarınızı tekrar tekrar zihninden geçiriyor olabilir. İşte bunları konuşmuştuk, bunları paylaşmıştık. Ah bunlar da çok güzeldi. Çok hoşuma gidiyordu bu konuşmalarda. Keşke yine bunları yapabilsek gibi bazı e, düşünceleri var şu anda. Bunları özlüyor diyebilirim aslında. Devam edelim. Adalet kartı, kupa dokuzlusu ve tılsım yedilisi geldi. Bakalım. Yani aslında size karşı adaletli, dürüst, ne istediğini bilir bir şekilde güzel bir aşk başlangıcı, bir teklifle gelmeyi çok istiyor. Yani ben bu kupayı sunmak istiyorum karşı tarafa diyor. Ama genel itibariyle baktığımda bir bekle, bekleme, zamana bırakma. Ben bir şeyler bir şeyler için e, zamana bıraktım bunu. Hani hemen işte harekete geçemem, bir şeyler yapamam, öyle duygumu, düşüncemi hemen ortaya sunamam dediği bir süreç içerisinde duygularına baktığımızda evet sizinle bir tamamlanma isteği, tamamlanma duygusu var. Sizinle çok keyifli, çok e, mükemmel hissediyormuş. Yani şu anda da diyor ki ben diyor o keyifli anı, huzurlu anı, o mutluluğu arıyorum diyor ve bir aşk başlangıcı yapmak istiyorum diyor. Peki ex partner size ne söylemek ister? Bir de bunu soralım konuşturma kartlarımızdan. Bir konuşsun bakalım neler söylemek ister. Evet, ex partneriniz size ne söylemek ister? Şöyle göstereceğim kameraya. İlk karşılaşmamızda gözlerim seni tanımadan kalbim seni tanıdı diyor. Peki bir kart daha seçelim. Kalbim aklımın açıklayamadığı şeyleri biliyor diyor. Hoşça kalın.